Herkese merhaba. Çok soru alıyoruz. Bunlardan bir tanesi de abi imkanınız olsa Avrupa'da yaşar mısınız? Yorumlardan bir tanesinde bir arkadaşımızın kafası karışmış. İsviçre veyahut da Amerika'ya gelme gibi bir durumu varmış. Siz olsaydınız ne yapardınız? İsviçre'de mi yaşardınız, Amerika'da mı devam ederdiniz diye bize sormuştu. Eğer imkanımız olsaydı İsviçre'de yaşamayı düşünürdük. Yani bizim için belki daha iyi olabilirdi diye söylemiştik. Bunun üzerine bir başka yorumda birisi buna benzer bir şey sorduğunda farklı birisi de ya onlar zaten vatandaş olduğunda İsviçre'ye göç edecekler. Öyle bir şey yazmışlardı diye. Aslında burada söylemek istediğimiz şu, yani imkan dediğiniz şey ne? Bunu belki biraz ilk önce tartışmak gerekiyor. Evet, Amerikan pasaportu aldıktan sonra dünyanın pek çok yerinde yaşayabilme imkanın oluyor. Ya en azından gidip oralarda iş kurma, iş bulma, çalışma imkanları olabiliyor. İmkan sadece oraya gidip orada bulunmak değil. Yani oraya kolay bir şekilde gitmek değil. Orada ne yapabildiğin önemli. Gideceğin yerin kültürüne adapte olabilir misin? İş imkanları nasıl? Ya da oranın dilini bir şekilde öğrenme şansın var mı? Ya da biliyor musun öncesinden? İsviçre gibi ya da Avrupa'nın farklı ülkelerine gitmek, oranın dilini tekrar öğrenmek çocuklar için ne kadar zor olabilir, ne kadar kolay olabilir? Bunların hepsini tartıp ona göre imkanları belirlemek lazım. Siz kafanızdan hemen ya imkanım var, benim pasaportum var, atlayıp gideyim. Bu olmuyor. Tabii ki bunların hepsini öne koyup düşünmek lazım. Aklımızdan geçen imkan dediğimiz şey bu. O yüzden yani bu aşamada İsviçre'ye belki sadece turistik ziyaret amaçlı gidebiliriz ama yerleşme fikri bu yaşta özellikle bizler için çok da öyle kolay bir şey değil.
Hani hep videolarımızda bahsediyoruz ya, alo desem birisi gelebilecek durumda olursanız burada rahat edersiniz. O evreye gelmişiz. Alo dediğimizde sağ olsun yardımımıza koşabilecek insanlar varken tekrar gidip bir daha aynı şeyi sıfırdan yaşamak biraz zor geliyor.
Sadece alo deyip arayacağınız kişilerin olması da yeterli değil. Hatta şöyle söyleyeyim, benim bir kardeşim Kanada'da yaşıyor. İki tane kardeşim de Avustralya'da yaşıyor. Bazen konuşuyoruz, diyoruz ki bir araya gelsek nasıl olur yani hep beraber. Ama olmuyor. Ne onlar yaşadıkları yerden vazgeçiyorlar ne de biz oralara gidebiliyoruz. Maalesef insanlar alıştıkları, bir çevre oluşturdukları yerlerden kolay kolay vazgeçip ayrılamıyorlar. Daha genç yaşlarda daha maceracı olabilirsiniz. Daha farklı şeylere açılma gibi hevesleriniz olabilir. Ama yaş belli bir yere geldiğinde, çoluk çocuk da olduğunda hareket etme biraz daha zayıflıyor. Gençseniz bunları yapabilirsiniz ama bizler gibi belli bir yaşın üstündeyseniz o biraz zor.
İlk kez izleyenler için bir bilgi verelim. Biz Amerika'da yaşıyoruz. Dolayısıyla bugün anlatacağımız bilgiler Amerika'da yaşayan birisi olarak vereceğimiz bilgiler olacak. Avrupa'da hiç yaşamadık. Benim değil ama eşimin gezdiği yerler var. Ben sadece havaalanından aktarma <laughs> yaptım Türkiye'ye. Onun dışında
Bazıları o aktarmayı da ben gittim diye söylüyor ama.
<laughs> evet, evet, o da doğru. Bu videoda anlatacağımız şeyler tabii sadece Amerika'ya olmayacak. Aynı zamanda bize Avrupa'dan da yazan çok arkadaşımız var. Bize çok fazla konu danışan Avrupa'da yaşayan Türkler de var. Yani bu vereceğimiz bilgilerin bizatihi orada yaşayan insanlardan alınmış bilgiler olduğunu belirtelim. Biz bildiklerimizi anlatalım. Siz kendi yorumunuzu kendiniz yaparsınız. Avrupa ve Amerika kıyaslaması yapacağız ama aslında ne tek bir Avrupa ne de tek bir Amerika var. Bulgaristan da Avrupa, Finlandiya da Avrupa. Aynı şekilde New York'ta da Amerika'dasın, Utah'ta da Amerika'dasın ama yaşadığın koşullar aynı olmayacaktır. Bu Videoda genel bilgi vereceğiz. Elbette ki aralarında farklılıklar olacaktır. İlk sebepten başlayabiliriz. Ekonomik sebepler. Para deyince musluğun başı Amerika'dır. Bu herkes tarafından bilinir. Avrupa'ya göre Amerika'da kazanç fazla. Özellikle mavi yaka ve beyaz yaka arasındaki ücretlerde ciddi farklılıklar var. Bize o kadar çok kişi ulaşıyor ki Avrupa'da yaşamasına rağmen, biliyorsunuz Avrupa'da ne var? Sosyal devlet anlayışı var, işsizlik maaşı var, çocuk parası var. İnsanlar orada yaşamasına, bu rahatlığın içinde olmasına rağmen bunları karşılamayan Amerika'ya gelmek istiyorlar. Avrupa'da bir işçi dört beş bin euro alıyorsa üst düzey bir iş yapan birisi de yedi sekiz bin euro gibi bir maaş alır. Ama aynısının Amerika için bakacak olursak bu aradaki fark o kadar fazla ki. Mesela bir yazılımcı için konuşacak olursak Avrupa'da yedi sekiz bin dolarlar alıyorken Amerika'da yirmi otuz bin, hatta deneyimine göre elli altmış bin alabilir. Bazı büyük şirketlerde çalışıyorsa o şirketin hissesine bile sahip olabilir. İyi bir iş yapıyorsanız, herkes tarafından aranılan bir mesleğiniz varsa Avrupa'daki gibi bir işçi sınıfına yakın maaşlar almıyorsunuz.
Avrupa'da bir sosyal denge var. Maaşlar da o sosyal denge çerçevesinde belirli bir ayarda tutuluyor. Ama Amerika öyle değil. Amerika bu kapitalizmin merkezi olmasından dolayı her şeyin biraz da serbestliğinden ötürü maaşlar da çok yükselebiliyor. Kazançlar bu anlamda afaki seviyelere çıkabiliyor.
Belli bir işinizin olmasına gerek yok. Bir ticaret yapacaksanız da Amerika büyük bir pazar. Zaten dünyanın her yerinden herkes online iş yapıyorsa bile illaki gelip burada iş yapmasına gerek yok. Herkes Amerika pazarına girmek ister. O kadar ki insanlar Amerikan pazarına girmek için Amerika'ya özel imtiyazlar vermek zorunda kalıyor. İade politikası Avrupa'da bir ayken buralarda altı ay, bir sene olabiliyor. Ya da arabalar için konuşalım. Dünyanın her yerinde üretilen arabalardan farklı olarak Amerika ve Kanada'ya özgü özel arabalar üretiliyor. Motoru yüksek. Tam bu Amerikalılara özel değil mi? Buradaki araba böyle rahat, yani içine girdiğin zaman böyle gömülüyorsun. Kapitalist bir ülke, almayı seviyorlar. Alım gücü yüksek.
Kazanç da tabii hani biraz bahsettik ya.
Kazanç da aynı oranlarda yüksek.
Ya buradaki insan bir şeyi alırken düşünmüyor. Yeni bir şey aldı ya, onun aynısının değişik bir versiyonunu da hemen alabilir. Bunları umursamaz. Avrupa'daki adam biraz daha böyle kesesini düşünür. Yani kazancının ne kadarını harcayacağını hesap ederek hareket edebilir. Ama burada ciddi bir alım gücü var ya, o alım gücünden dolayı da belki de şımarıklık derecesinde insanlar sürekli alışveriş yapıyor.
Amerika ile ilgili genelde şöyle şeyler de duyarsınız. İşte sıfırdan bir milyona çıktı. Şu şirket evin garajında kuruldu. Bunlar gerçek başarı hikayeleri. Amerika'da bunların hepsi mümkün. Çünkü hem çok fazla yatırımcı var. İşte paranın kaynağı diyoruz ya, çok fazla yatırımcı var. Herkes yatırımcı burada. Ya inanın bir tane <laughs> herkes.
Zaten değil mi? Paralarını hep böyle bir yerlere yatırmak istiyorlar. Bir iş kurmak istiyorlar.
İnanın her seviyedeki herkes burada bir şeyin yatırımını yapmak istiyor. Böyle herhangi bir kafeye gidin, oturun, birisiyle konuşun, muhakkak bir parası vardır, o parayı ne yapacağını bilmiyordur. Gel sen de şu işi kuralım mı hikayeleri çok döner. Bizim Türklerin arasında da gerçekten var.
Bizim Türkler de burada gerçekten iyi paralar kazanıyorlar. Yani bu anlattıklarımızdan yola çıkarak şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben gencim, enerjiyim, çalışırım, çok para kazanmak istiyorum, hedeflerim var, ideallerim var, planlarım var, ya projelerim var. Ben bunun önünü açmak istiyorum diyorsanız kesinlikle gelmeniz gereken yer Amerika. Ama yok, ben sosyal devlet olsun kardeşim, benim zaten sağlık sorunlarım da var. Ben çok fazla çalışamam, rahatı severim, az maaşım olsun ama rahat bir hayat yaşayayım diyorsanız tabii ki de Avrupa sizin için daha uygun olacaktır. Şunu da unutmayın, Amerika'da çok para kazanırsınız ama çok yorulursunuz.
Avrupa'da yaşam biraz daha durağan. Hani orada çalıştığınız zaman daha böyle esnek koşullarda çalışıyorsunuz. yedi sekiz saat çalıştınız, aa tamam artık yeter bu kadar deyip evinize gidiyorsunuz. Ama burada çalışma saatleri daha uzun olabiliyor. Amerika'ya geldiğinizde sizi bir okyanusa atıyor. O okyanusta mücadeleyle bir yerlere gelmeniz lazım. Bir başka belki hani farklılık dil konusu. Mesela Avrupa'da biliyorsunuz farklı farklı milletler var ve hepsi kendi dilini konuşuyor. Almanya'ya gitseniz Almanca, ne bileyim Hollanda'ya gitseniz orada Flemenkçe, İtalya'ya gitseniz İtalyanca gibi böyle her milletin konuştuğu farklı dil var. Amerika'da tek dil konuşuluyor. Yani aslında İspanyolca gibi farklı diller de var ama hani genel olarak baktığınızda İngilizce yeterli oluyor bu ülkede. İngilizce bizim ülkemizde aşina olduğumuz bir dil.
Özel bir okula gitmediyseniz devlet okullarının hepsinde zaten ikinci dil İngilizce.
Evet, belki süper İngilizceniz olmaz ama en azından kendinizi anlatabilecek kadar, ifade edebilecek kadar bir diliniz olur. Avrupa'daki bir ülkeye gittiğinizde, özellikle İngiltere'ye gitmiyorsanız Avrupa'nın diğer bütün ülkelerinde oranın dilini öğrenmek zorundasınız. Bu diller de öyle kolay öğrenilebilen diller değil. Sürekli duymadığımız için, hani İngilizce gibi aşina olmadığımız için öğrenmemiz zor. Hele ki bir de genç değilseniz, yani belirli bir yaşın üstündeyseniz bu daha da zorlaşabiliyor. Buradan şuna belki bağlanabilir, ırkçılık konusuna. Avrupa biliyorsunuz tarihsel geçmişi de biraz ırkçılığın olduğu bir bölge, bir yer. Bu ırkçılıktan dolayı da insanlar oraya gittiğinde sürekli olarak bir ötekileştirmeyle karşılaşabiliyorlar. Amerika'da bunu çok hissetmezsiniz. Özellikle mesela siyahilere karşı bazen ırkçılık olduğunu haberlerde falan da görüyoruz. Yani bu, bu inkar edilemez. Ama sen Türksün, sen Arapsın, sen bilmem nesin diye burada kimse kimseye ırkçılık yapmıyor. Ciddi de bir cezası var. Zaten burası göçmen ülke olduğu için insanlar da göç etmiş kişilere, yabancılara alışkın.
Bu konuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. İngiltere'ye taşınan bir arkadaşımızın başına gelmiş. Otobüse binen bir İngiliz bunu Türk olduğunu fark edip ben bununla aynı otobüste gitmem diye bas bas bağırmış ve onu otobüsten indirttirmiş. Bunu mesela Amerika'da göremezsiniz. Bunu yapamazlar. Bunu yapan da zaten ciddi ceza alır. Mesela şey deniyor genelde. Amerika'da beş yılda yaşasan, kırk yılda yaşasan ben Amerikalıyım dediğin zaman gerçekten senin Amerikalı olduğuna inanırlar. Ama Avrupa'da doğup büyümüş olsanız dahi maalesef hep sen aslında Türksün değil mi falan diye böyle illa bir hatırlatılıyormuş. Burada öyle bir şey olmuyor. Zaten dediği gibi Deniz'in de. Burası zaten göçmen ülkesi. Herkes göçmen. Amerikan başkanı bile göçmen yani baktığında. O anlamda rahat.
Ya burada yabancıların, hani yeni gelmiş insanların rahat etmesi daha kolay. Kimse kimseye böyle ters bakmadığı için, ötekileştirmediği için, ona karşı bir ön yargıyla yaklaşmadığı için daha kolay. Ama Avrupa'nın birçok ülkesinde bu rahatlığı hissedemezsiniz.
Amerika'da çocuğunuz okula gidiyorsa ve İngilizce bilmiyorsa okul yönetimi tarafından hiçbir şekilde ötelenmez. Hatta ne kadar gerekli eğitim alması gerekiyorsa onu da muhakkak desteklerler. Yeterli İngilizcesi yoksa diğer çocuklarla aynı seviyeye gelene kadar ders almaya devam eder. Ama mesela Avrupa'dan, özellikle Danimarka'dan yazan birisi şöyle bir yorum yapmış. Sizin bu söylediğiniz şey Avrupa'da geçerli değil. Danimarka'da çocuğunuz bu ülkenin dilini konuşmasın bakalım nasıl okuldan atıyorlar demiş. Ben ona çok şaşırmıştım gerçekten. Yani bence bu da bir ırkçılık yani.
Amerika'da ırkçılık konusunda belki de en handikaplı bölgeler iç eyaletlerdir. Onun dışında hani herkesin daha çok geldiği eyalet New York gibi, Kaliforniya gibi, Florida gibi yerlerde zaten göçmen sayısı çok fazla olduğu için buralarda insanlar birbirlerine hiç öyle ırkçılık falan yapmıyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim, devlet dairesiyle bir iş yaptınız. Onlardan belirli mektuplar, kağıtlar geldi size. O mektupların içerisinde size karşı bir ırkçılık yapıldı mı diye böyle bir not var.
Ayrı bir belge geliyor. O belgeyi eğer böyle bir ırkçılığa uğradığınızı, ya evet ben bu işlemi yaparken bana ayrımcılık yaptılar gibi doldurup bununla ilgili işlem başlatılmasını sağlayabiliyorsunuz.
Şöyle de bir örnek vereyim. Burada tanıştığınız insanlar eğer sizin İngilizcenizin yeterli olmadığını ya da aksanlı konuştuğunuzu duyduklarında irite de olmuyorlar.
Aksandan dolayı Amerikalılar dışlamıyor ama kimler dışlıyor? <laughs> Yine sizin hemşerileriniz sizi dışlıyor.
Yani biz ırkçılığı kendi kendimize yapıyoruz yani anlayacağınız.
<laughs>
Avrupa'da özellikle son zamanlarda göç de hani çok fazla olduğu için farklı yerlerden illegal göç ya da legal göç, o ırkçılık, milliyetçilik duyguları Avrupa'da biraz daha da kabarmaya başladı. Son zamanlarda Avrupa'da milliyetçi partiler çok daha önde olmaya başladı. Amerika böyle değil. Amerika zaten yüzyıllardır legal ya da illegal göçe maruz kaldığından bunlara alışıklar.
Bir diğer konu eğitim konusunu kıyaslayalım istersen. Amerika'da eğitimi merak ediyorsanız bununla ilgili başlı başına bir videomuz var. Ona bakabilirsiniz. Ama kısaca eğitim ücretlerinden bahsedelim. Anaokulundan liseye kadar Amerika'da ücretsiz. Üniversite hayatında eğer çocuk buralarda bir burs almadıysa, buralarda okumadıysa, buranın vatandaşı, buranın oturumu olan birisi değilse o zaman çok ciddi rakamlar ödeyebilir. Ancak Avrupa'ya baktığımızda birçok Avrupa ülkesinde üniversite ücretsiz ya da ücretli olanlar da üç beş bin euro gibi komik rakamlar, üç beş bin dolara diyeyim. Amerika'da üniversite bulmanız maalesef çok zor. Eğer iyi bir bölüm okuyacaksanız ortalama yüz bin dolar gibi rakamlar ödersiniz. Bu anlamda özellikle çocuğunuz eğer üniversite çağındaysa, işte üniversiteye gidecekse falan maddi anlamda düşünebilirsiniz. Şimdi Türkiye'den belli bir yaşa gelen çocukları olan aileler çocuğuma üniversiteyi orada okutacağım falan diyor. Neden? Baktığınızda dünyanın en iyi üniversiteleri sıralamasında ilk on üniversitenin yedisi Amerika'da. Diğer üçü de İngiltere'de bu arada. Avrupa'nın da neresine gideceğiniz önemli.
İlk yirmi içinde de on üç üniversite Amerika'daki üniversiteler. Yani bu da eğitimin buradaki, yani özellikle üniversite düzeyinde eğitimin kalitesini de gösteriyor açıkçası.
İnsanlar şuna kanıyor. Benim çocuğum çok başarılı, iyi üniversitede okusun, gidecek Amerika'da okuyacak ama Bu evreye kadar buraya gelmemiş. Öğrenim hayatlarında üniversite için gerekli olan kredileri toplamamış oluyorlar. Burada diğer öğrencilerle yarışmaları da zor oluyor.
Buraya hani Green Card'la gelirsem, Amerikan vatandaşı olduğum için ya da hani Amerikan vatandaşı oluyor bazılarının çocukları, burada doğmuş oluyor.
Hı hı.
Ama bütün öğrenim hayatını, üniversiteye kadar olan öğrenim hayatını Türkiye'de geçiriyor. Sonra diyorlar ki ya zaten bu vatandaş ya da green card'lı niye olmuyor? İşte bundan dolayı olmuyor. Çocuk bütün o eğitim hayatını Türkiye'de geçirmiş. Yani farklı bir ülkede geçirmiş. Dolayısıyla buraya geldiğinde buranın o kredileri, puanları toplamamış oluyor. O puanları toplayamadığı için de üniversiteye girerken belirli bir miktar indirim oluyor. Olamıyor yani. Dolayısıyla bu da bir sıkıntı.
Çok da fazla birikiminiz yoksa maalesef böyle çocuğunuzu burada üniversite okutma hayalleri biraz suya düşebilir. O anlamda Avrupa sizin için daha iyi bir tercih olacaktır.
Eğitim kalitesinden bahsedecek olursak da burada üniversitelerin dünyanın en iyi üniversiteleri statüsünde olmasından dolayı çok iyi üniversiteler var. Avrupa'da da elit üniversiteler var ama sayıları az. Kaliteli diyoruz ya, kaliteyi arttıran tabii ki de en önemli şeylerden biri nedir? Hoca. Yani orada bulunan profesörler, araştırma görevlileri, öğretim üyeleri dünyanın en iyi hocaları burada. Neden diyeceksiniz burada? Çünkü ciddi maaşlar veriyorlar. Araştırma yapabilmeleri için de önemli imkanlar sağlıyorlar bu hocalara. Sürekli olarak kendilerini geliştiriyorlar. Bu çocuklara yansıyor. Eğitim verdikleri öğrencilere yansıyor ve buradaki üniversiteler böylelikle gelişiyor. Bir başka şey yine belirli araştırma merkezleri var burada. Yani birçok konuyla ilgili yeni araştırmalar, çocuklar aynı zamanda bunlardan faydalanıyor. Avrupa'da da var böyle merkezler ama sayı olarak baktığınızda burada çok fazla var. Bu da buradaki eğitimin kalitesini ciddi anlamda arttırıyor yani. Onu söylemek de lazım.
Tabii sadece eğitimin kalitesi değil, bir de eğitim sonrası iş imkanlarından da bahsedecek olursak iş potansiyeli daha fazla. Yani sadece şey demiyoruz, mesela Silikon Vadisi gibi böyle büyük şirketlerin olduğu yerlerden bahsetmiyoruz. Amerika'nın herhangi bir yerinde de iş potansiyelinin fazlalığını gerçekten her yerde hissedebiliyorsunuz. Çocuklar buradan mezun olduktan sonra, özellikle de iyi bölümlerden mezun olduktan sonra birçok şirket zaten onları öğrenciyken kapıyor bile. Elbette ki Avrupa'da bu anlamda mezun olduktan sonra iş olanakları var. Ama dediğimiz gibi hem yüz ölçümü gereği hem de ekonomisi, çok fazla yatırımcının burada olması.
Özellikle de patent sayısının çok olması. Burada bir sürü şey konusunda patentler alınıyor. Yani dünyanın en büyük patent veren ülkesi Amerika. Bu da neyi getiriyor? Birçok şirketin, birçok böyle startup projesinin buralarda yapılmasını sağlıyor. İşte paranın olmasından dolayı da insanlar projelerini çok rahat bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Zenginin çok olması, başında da söyledik ya, parayı bir yerlere yatırma isteğinden dolayı çok kolay bir şekilde işletme kurabiliyorlar. Bu işletmelerin gelişimi için de çok fazla yatırım yapıyorlar. Bunlar için bilimsel araştırmalar yapıyorlar ve bunun için de kalifiye elemana ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla üniversiteden mezun olan insanlar da buralarda çok rahat iş bulabiliyor. Bunun dışında uluslararası birçok şirket var. Yine bunların da eleman ihtiyaçları var. Yani var da var.
Avrupa ve Amerika kıyaslamasında bence açık ara Avrupa'yı birinci yapan En temel sebep Türkiye olan yakınlığı. Ki biz Amerika'nın Türkiye'ye en yakın olan noktasındayız. Ona rağmen bile cidden çok uzun saatler yolda kalıyoruz. Uçakta on on bir saatimizi geçiriyoruz. İnanın o kadar yorucu oluyor ki. Avrupa'da yaşasaydım herhalde şöyle hafta sonları bile annemlere ziyarete giderdim diye düşünüyorum. iki üç saat nedir ki, değil mi?
Ya biletler de ucuz öte yandan.
Atla hemen. Evet, hani sadece mesafe değil, dediğin gibi biletlerin de ucuz olmasından. Avrupa'da olsaydım sürekli Türkiye'ye giderdim. Ama böyle olunca ne oluyor? Senede bir kere gidiyorsun, uzun kalmak zorundasın. Çünkü o yorgunluğun geçmiyor ki, tatilden dönene kadar zaten uçak yolculuğunun yorgunluğu anca çıkıyor. Özellikle böyle aile ilişkileriniz iyiyse, tabii herkesin ailesi var da, hani vardır ya, kimisinin bazı sorumlulukları vardır ailesi üstünde. Öyle bir durum için Avrupa daha iyi bir tercih.
Bence Avrupa'nın avantajlı taraflarından bir tanesi yaz tatillerinde arabanızla Türkiye'ye gidiyorsunuz ya. Bence büyük keyif. Hani burada sürekli mecbursunuz uçakla gitmeye. Avrupa'da olsam ben böyle yazın geze geze gitmek bence çok güzel olurdu. Bir başka olay da gerçekten önemli bir şey aslında. Avrupa bu konuda artıyı alıyor. O da ne? Sosyal devlet anlayışı. Özellikle de bazı ülkeleri, yani bütün ülkeler böyle değil belki ama birçok ülke Avrupa'da sosyal devlet anlayışının olduğu ülkeler. Vatandaşını biraz daha kolluyor, gözetiyor. Amerika için baktığımızda evet, burada sosyal devlet anlayışı pek yok. Bununla ilgili de yanlış algılar var. Özellikle de bu sağlık sistemiyle ilgili konuşuluyor. Avrupa'da sağlık hizmetleri bedava ama Amerika'da bir hastaneye düşseniz paranız yoksa Amerika'da bittin. Yani böyle söylemler var.
Amerika'da paran yoksa devlet sana bakar. Devlet işte onları karşılıyor. Amerika'da çünkü şu politika var her şeyde. Vergi verirken, bir şey alırken her zaman zenginden daha fazla alır, fakirden daha az alır, hatta hiç almaz. Sistem bunun üzerine kurulu. Dolayısıyla sen sağlık sigortası yaptırırken paran varsa daha çok sigorta parası ödersin. Paran yoksa ya çok az ödersin ya da hiç ödemezsin. Şu yanlış anlaşılıyor genelde. Avrupa'da her şey bedava, Amerika'da bedava değil. Hayır, Amerika'da durumun yoksa Amerika'da karşı. O kadar da değil yani.
Zenginsen sosyal devlet sana çok yaklaşmıyor ama fakirsen, yoksulsan o zaman sosyal devletin varlığını görüyorsun. Bir tek şu fark var aslında bakarsanız. Ekonomi olarak belki bunu hani değerlendirebilirsiniz. Avrupa'da işsizlik maaşıyla, yoksulluk maaşıyla siz bir ev tutup yaşayabilirsiniz. Ucuz yollu belki dört yüz beş yüz euroya küçük bir ev tutup orada yaşamanız mümkün. Geri kalan parayla da gündelik ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Yani aldığınız o maaşla. Amerika'da böyle işsizlik maaşı var ama bunu sürekli vermiyorlar. Verilen işsizlik maaşı da burada dişinizin kavuğuna yetmez. Bir ev tutmanız mümkün değil. En fazla belki karnınızı doyurursunuz onunla. Avrupa bu yönden avantajlı. Buralarda diyelim ki normal bir yerde yaşıyorsunuz. En düşük kiralar iki bin iki bin beş yüz dolar civarındayken Avrupa'da duyuyoruz biz yedi yüz sekiz yüz euroya oturulan evler var. Orada aldığınız bin bin beş yüz euroluk bir maaşla siz ev tutup geçinebilirsiniz. Ama burada öyle bir şey yok. Yani bunu da söylemek lazım.
Gelelim güvenlik konusuna. Güvenlik anlamında da Avrupa Amerika'ya göre kesinlikle artıda. Amerika biliyorsunuz bireysel silahlanmanın fazla olduğu bir ülke. Okul saldırıları oluyor, A V M baskınları oluyor. Böyle güvenli olmayan bölgeler de var. Eğer oralarda yaşıyorsanız falan çok tehlikeli bölgeler de var. Avrupa o anlamda kesinlikle Artı puan. Özellikle böyle İsviçre gibi, Finlandiya gibi terör saldırılarından uzak, kendi halinde sessiz sakin yerlerle kıyasladığımızda kesinlikle oralar çok daha güvenli ülkeler.
Bütüncül bakarsan evet Avrupa daha güvenli ama tekil olarak düşündüğünde mesela İngiltere ile ilgili hani oralarda hırsızlık, gasp, farklı şeyler.
Özellikle Londra için değil mi söylüyorlar?
Evet çok söylüyorlar ama e, tabii biz genel olarak bir kıtadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Oradaki yaşamdan bahsediyoruz. Bir de güvenlik açısından Amerika çok büyük bir ülke olduğundan yani kontrol etmesi de zor. Avrupa daha minimal olduğu için kontrol edilebilmesi daha kolay.
Ve güvenlik meselesiyle ilgili benim en çok rahatsız olduğum konu birçok yerde mobese kamerası olmaması. İşte bahsettiğimiz gibi geniş bir kıta, geniş bir yüz ölçümü var. Nereye takacaksın bunu? Avrupa'da her yer birbirine yakın. Zaten bir saat araba kullanıyorsun, öteki ülkeye geçiyorsun. E biz burada bir saat araba kullanıyoruz, markete gidiyoruz. Her taraf ağaçlı, daha balta girmemiş bir sürü orman var ya burada. Bazen öyle yerlerden geçiyoruz ki diyorum buraya daha hiç girmemiş herhalde. İçeride sadece ayı var herhalde, bir de biz girdik diyorum yani.
Ya bir de vahşi yaşam hikayesi de var. Hani Avrupa'ya nazaran ormanlık alanları fazla. Nereden neyi çıkacağı da belli olmuyor. Her yerden böyle ne bileyim geyik, porsuk, <laughs> atıyorum tilki, kurt, ayı, her şey çıkabilir. Yani Avrupa'nın da muhakkak belirli bölgeleri vardır ama şehirleşme imkanları Avrupa'da daha fazla. Kent, kentlilik oralarda daha çok yoğun olduğundan vahşi hayvan türleri de o şehir merkezlerinde çok yaşamıyor. Bu da bir farklılık olabilir.
Avrupa daha çok tarihi yapıya sahip. Tabii geçmişi de olduğu için. Burada o tarz yapıları görmek mümkün değil. Ama adamlar şöyle bir şey yapmış. İşte o aradaki farkı kapatmak adına o kadar çok müze, o kadar çok sanat galerisi, bilim müzesi falan açmış ki inanamazsınız, her hafta sonunu bir şeyle doldurabilirsiniz. Böyle hani sosyal anlamda hani gezilecek yer yok falan gibi düşünmeyin.
Avrupa'da yaşamanın bence handikaplarından bir tanesi de şu, çok fazla Türk var.
<laughs>
<laughs> Yani hani diyeceksiniz ki Türk Türk'ten mi kaçsın? Bu değil. Yani bizim Türk'ün yoğun olduğu yerde bir kaotik durum oluyor yani ne olursa olsun. Hani burada da Türk çoğunlukta olduğunda hep böyle kafanızı ağrıtacak hikayeler duyuyorsunuz. Türkler arasında dolandırıcılık oluyor, dedikodu oluyor, Türklerin birbirini çekememesi oluyor. Birisi bir iş yapınca hemen onun yaptığı işi onun da yapma isteği doğabiliyor. Yani rekabetçilik falan. Hani bir başkasına karşı değil de Türkler birbirine karşı yapıyor o rekabetçiliği.
Zaten diyoruz ya işte ırkçılığı bizim kendi insanımız kendine yapıyor.
Aynen öyle.
Yani Amerikalı yapmıyor ırkçılığı. <laughs>
Kesinlikle. Avrupa'daki Türk nüfusu özellikle de Almanya'da çok fazla. O yüzden bence bu konuda da Amerika ön planda. Amerika'daki Türk nüfusu belki genel toplamda üç yüz binden fazla değil diye tahmin ediyorum. Ama Avrupa'da o kadar küçük bir yerde Belki de yedi sekiz milyon Türk yaşıyor. Siz düşünün yani Türk'ün olduğu yerde Türk barınamaz abiciğim. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur deniliyor ya. Bence yurt dışı için geçerli değil bu. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı olmuyor yurt dışında.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bence Avrupa ile Amerika arasındaki en keskin ayrım bu olabilir. Bu konuyla ilgili çünkü çok fazla mesaj aldık. Amerika'da Efe Paşa ve Ege Türk sucukları yok. <laughs> Bize gerçekten bu anlamda o kadar çok mesaj geliyor ki. Amerika'ya gitmişsiniz ama Ege Türk sucuk yok ki orada. Bir Efe Paşa yok ki, ne yapayım Amerika'ya <laughs> yazan çok var. Eğer böyle bir şeyiniz varsa yok kardeşim, gerçekten gelmiyor.
Yok, gelmeyin. Ya sucuk konusunda böyle hassassanız, güzel sucuk yerim ben başka yaşayamam diyorsanız buraya gelmeyin. Burada sucukları hep biliyorsunuz, söylemiştik bir videoda. Burada yapıyorlar. Onların da lezzeti Türkiye'dekini tutmuyor. Hatta Türkiye'dekini de o Almanya'daki sucuğu ben yedim. Gerçekten çok güzel sucuk. Türkiye'de bile öyle sucuk yediğimi hatırlamıyorum. Yani yok, öyle bir sucuk yok burada.
<laughs> Önemli. <laughs> Bizim bu konuyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız, ya şu özelliği Amerika'dan daha iyi diyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bizler de öğrenmiş olalım. Ya da ben Amerika'ya şu sebepten gideceğim, benim için önemli olan buydu diyorsanız onları da yazın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Ne diyelim? Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.